Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte DIVINEKO oynayacağız. Birazcık oyuna baktım. Plasma aldım. Big Bang aldım. Bu neymiş? Ee, bunu açabilmek için onu aldım. Bu ne? Dur, bunu da biz izleyelim. Yok, bu lazım değil. Bence bu daha iyi. Her üç saniyede beş iyileşiyoruz vurmadığımız sürece. Buna... Hayır! Hasar yedim, dur. Tamam. Hayır ya. Canlanmayacağım. Evet, give up. Kırıldı. Hayır, recover ne? Tamam. Aslında bayağı iyiyim. Şöyle alayım. Bunu da böyle. Bomba, şey, can ve şeyi kullanıyorum. Kalkanı. Kalkanım beni iyileştiriyor. Hemen patlatayım şunu. Allah, kullanamadım. Yok. Plasmaya gerek yok. E, I, E, O'yu çizelim. İki kere çizelim. S'yi de çizdim. Tamam. Ve sonuncuyu da böyle alalım. Reklam arası. Ya reklam arası çalışmıyor ki, benim sorunum mu? Aslında durdurmama gerek yokmuş. Bir saniye, reklam çıkmadı. Tamam. otuz, yüzde otuz altı bunu yapamıyormuş. Hemen şöyle vuralım. Zaten bitti bile neredeyse Buster. Önce bir vuruşlarını engelleyelim. Tamam. Bomba. Bir daha. Aha, tamam, dur. Aha, tamam, bir tane attı. Bombayla öldürelim hemen. Hemen paramızı toplayalım. yetmiş de geçildi. Aa, tamam, anladım. Yeni kareler gelmiş. Hemen jackpot'umuzu alalım. Bu zaten vardı. Bunları biliyorum. Birkaç kareye öğrenmiştim. Hemen patlatalım. Hemen şöyle yapayım. Birkaç şeyi öğrendim. Biraz oyunda geliştim. Daha önce de oynuyordum. Birkaç yüze gelmiştim. iki yüz müydü, üç yüz müydü bilmiyorum. Hemen bence böyle alalım. Bunu yapmak istemiyorum. Patlatalım.
Ve sonuncu da öldü. Hemen kaçtık buradan. yetmiş ikiye geçtik. Level yetmiş iki. Aa, seksen dörtte kaldı. <clears throat> Ve bunu kazanırsak bir tane elmas kazanıyoruz. I tekrar. Hemen bunu çizelim. Açıldı gibi bıraktım. Hemen patlatayım. Neyse, bununla uğraşamayacağım. Hemen şöyle ikisini de alalım. Hemen patlatayım. Kalkanla engelleyeceğim. Hemen aldım onu da. Hay öl. Patlattım ve plazmayla da maçı bitirdim. Reklam arası. Tamam, bu sefer kapatmamız birkaç saniye işe yaradı. Tamam, hemen elmasımızı alalım. Bir tane alacağım. Dur, bedava alabiliyoruz. Beş tane alayım ben hemen bir. Tamam. Catnap alalım. Neden ismi Catnap acaba? Her üç saniyede yüzde beş iyileşecekmiş. Hasar yiyelim, test edelim. Hemen üçgeni çizelim. Aa, çizemedim. Bir dakika. Aa, iyileştik, iyileştik. Birazcık gecikiyor ama iyileşiyor. I, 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 I. Ve yes, son anda aldım. Hemen patlatayım, jackpotumu ver. Hemen jackpotumu ver. Aa hayır, tuttu. İyileşmeliyim. Koşu yapalım. Patlatalım. İyileşelim. Vurabildik hemen. Şöyle alalım bunu. Patlatalım. Plasma ile maçı bitirelim. Bir tane daha plasmam vardı ama kullanmadım daha. Mor bilet bize bayağı fayda sağladı. Artık üç saniye bekleyerek iyileşiyorum. Kalkan basmama gerek kalmayacak. üç kuşumuz olmuş. Hemen kuşları toplasın. Tamam. Hemen hızlıca bulmaya çalışacağım. Zor olanlara saklamışlardı. Aa, yanlışlıkla başka bir taneyi çizdim. Ben üst en üst em, sağdakini açacaktım. Yanlışlıkla yanlış olanı açtım. Bir de içindeymiş. Ya, çizemeyeceğim ikinizi de.
Üç plasmamı da kullandım. Seni çizemeyeceğim. Hemen şöyle engelleyelim. Tamam, hızlıca tek... Bu ne? A. E. I. O. I. Üçgen. Tamam, aldım. E harfi hemen alayım. Bu ikisi gitsin. Yes. Zehirleyemediler. Hah, son anda patladı vuruşu. Yoksa kalkanla engelleyecektim. Engelleyemeyebilirdim. Aa, altın bölüm. Şöyle plasma. Hemen patlatalım. Plasma. Plasma. Hemen şunu alalım. Patlattım hepsini. Ya hepsi geçmesin. Bir durun. Patlattım son iki salise kala ve birazcık daha para kazandık. seksen ikide yine de yıldız var. Reklam arası. Ya reklam. Tamam. Aa, tehlikeli bölüm mü? Yok, değilmiş. Oo, tamam, şunu yapalım. Patla hadi. Hasar yiyeceğim. Şeyi tekrar denemek istiyorum. Ya. Ya bir hepiniz gidin. Bir tane gelsin. Bilerek yanlış yapacağım. Dur. Ya, hayır, yanlış yapamıyorum. Ya yapacağım. Şimdi yan yapamadım yanlış ya. İyileşiyoruz. Aa hayır, iyileşeceğiz diye kaybettik. Reklam izleyeceğim. Evet, canlandım. Hemen şunları engelleyip patlattım. Buradan kuşu almak için attım. Hemen atayım. İyileşmek iste istiyordum da iyileştik zaten. O yüzden alabiliriz. Hop, hemen engelleyeyim. Tekrar engelleyeyim. Gelmeyen yoksa o zaman bomba yerine alıyorum adamı. Hemen bir tane daha elmas kazandık. Hemen o elması da kullanabiliriz. Burada bir elmas var. Hemen alalım onu. Bir tane ver bize.
Bunları aldım. Hemen bu ikisini aldım. V'yi de çizelim. Hemen teklemek istiyorum bunları. Hepsini patlatalım bir. Bunu tekle. Ha, tamam, bu kolay. Patlattım onları. E. Bunu yapamadım. Hayır, too late oldu. Çok geç oldu. Tamam. Tamam. Bir elmas daha alalım. Güçlendirelim. Onu da test edelim. Güçlendirdiğimizi katabiliriz sonra. Daha elmas alıp test etmek biraz sürebilir. Almak istemiyorum ama yine de açalım. İyi, üç tane para, para verdi bunlar bize. Dur, özel güçlerimi arttıracağım hemen şuradan. Bu ne? Hayır, bu kalsın. Bomba. Anlamadım ama beş seviye olsun. Bomba çünkü çok lazım oluyor. Hemen şöyle atalım. Bunu çizemem. Tamam, üç tane çizmeyi kabul edelim bence. Bunu çizebiliriz. Bunu çizebiliriz tekrar. Ya, aa, tam çizgide öldü. Hemen alayım şunu. Bunları patlatalım. Ne oluyor? Prisma. Ya da plasma. Bilmiyorum adını. Aa, hayır. Patlayın, patlayın, patlayın. İyileşmem lazım. O yüzden bom... Aa, neden too late oldu? Bence too late değildi. Bunu da perfect attım. Bunu patlattım. Hemen şunu da patlattık. Ve tamam. Bir yıldız daha aldık. Ne? Bir reklam arası. Tamam. Reklamı izledik. yetmiş dokuz. Ondan sonra boss gelecek. Sonra deneyebiliriz. Hemen şöyle yapalım. O çiziyorum kareye ama kabul ediyorlar. Hemen onu da alayım. Allah.
Öl bir. Hayır vurma ya. Of. Tamam. Perfect. Perfect. Per Hayır. Perfect diyeceğim. Öldüreceğim. İyileşeceğim. Plasma hemen patlatalım. E, I, üçgen ve kazandık. Elmas alacağım, yükselteceğim. Hemen. Aa dur, bir tane boss varmış. Bunu yapalım. Zaten plasmayı vermedi. Hemen üç kere vuracağım, patlatacağım. Korunabiliyor muyuz burada? Galiba bunun için bize şey lazım. Patla. Hasar yiyoruz yine de. Tamam. Neyse öldü yine de. Bayağı hasar vurdu ama. İyileşme olmasaydı ölmüştük. doksan, yüzde doksan tamam. Şimdi son kez şunu yükseltip deneyeceğim. Hemen şuradan bir tane alalım. Bir tane yeter benim için. Ver bana bir tane. Yes. Hemen şuradan bunu yükseltelim. Upgrade beş diyordu. Ne diyor şimdi? yüzde on iyileşirsin diyor. Hemen test edip videoyu bitirelim. Bunları alalım bir. Yanlışlıkla iki tane attım. Şimdi patlatalım. Dur ya. Ya bunlar bir durmuyor ki. Neyse. Patlatalım. Tamam. Ne? Bir yerinde durun. Bir yerinizde durun. Yes, perfect. Tamam dur. Bir, bir durun. Ya neden vuruyorsun ya? Ya iyileş sen de. İki saattir tamam. Tamam iyileştik. Bir daha iyileşelim. Tamam. Ne kadar iyileştiğimi gördüm. Allah. Bir dur. Patlayın bir ya. Of, bir durun. Sen de geber. Tamam iyileştik. Bayağı bir iyileşti. Net gör, görmüşüzdür artık. Hemen bu maçı bitirelim. Öl. Bu maçı bitirdikten sonra kapatabiliriz. Özel gücümüz kalmamış. Özel patlamamız kalmamış. Tek kalkanımız kalmış.
Bunu aç. E, ve tamam. Yancı kalkana buradan sonra gerekmez. Ve kalkansız, özel güçsüz kaldık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.